Herkese selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yine Urf modundayım ve bu sefer Nidalee oynuyorum. Nidalee aşırı kanser bir oynanışa sahip. Q, Q ile birlikte herkese tek atmaya çalışacağız. Bu adam burada tek başına. Ben şimdi bunu yarım saattir darlıyorum böyle. Bir tane Q tutturdum, canı o kadar oldu yani.
Medeniyet
Şöyle sadece Q ile oynayacağız arkadaşlar. Videoya da hoş geldiniz. Umarım şöyle eğlenceli güzel bir video olur. Bu adamı ben yaklaştırmayacağım. Hatta güzel bir kişi daha geldi. Ona da Q atarız.
av peşinde.
Çok güzel. Q tutturunca bir de hızlanıyorum. O da güzel. Bir de karasat aldım ki ileride Q'larla birlikte mahvedeceğiz adamları. Tamam, güzel. Karasatımızı aldık.
Beni hayatta kafese sokamaz.
Güzel, bir tane öbür karasatı aldı. Ah be, bir tane daha vursak.
Sana rehberlik edeyim.
Tüh. Şuna bir tane vursam ölecek. Çok az kaldı. Tutturacağız artık. Bu arada Varus da bana tutturmaya çalışıyor. Varus da bana tutturuyor. Bu da hoş değil. Buna bir tane şey tuttursam, Q tuttursam direkt keseceğim bu arada. Öldü. Tamam, o öldü. Çok güzel.
İzlerin bana rehberlik et.
Şimdi Varus'u keselim. Kendime sürekli E ile can basıp sürekli Q atıyorum. Tamam, buradan da şöyle çıkarız.
Av peşinde.
Çok güzel. Nidalee aşırı güçlü arkadaşlar. Yani acayip güçlü. Q tutturuyorsunuz, sonra W ile adamın üstüne atlıyorsunuz, mahvediyorsunuz adamları ya.
Medeniyet bu mu?
Bir de A P kastıkça kasacağız bayağı. Can sıkacağız. Bayağı can sıkacağız. Şöyle değdi mi? Değmedi.
Sokamaz.
Şu an tamamen böyle nişancılık üzerine. <laughs> Güzel. Ha, elli tane atıyorum, illaki birini yemek zorundalar. Bir de canımı da fulluyorum. Daha base atmadım.
Sana rehberlik edeyim.
Buraya kadar.
Güzel. Bu adamı da keseriz. Bir Q'mu daha yerse ölür. Yemedi. Tek Q'ma bakar ölmesi. Ben kendime bayağı yetiyorum şu anda ya. Yedi mi? Yemedi. On yedi. Biraz daha canını azaltmak lazım öldürmeden önce. Tamam, onu da yedi. Şimdi ölür. Tek Q'ma bakar. O bana nasıl değdi ya? Biraz şöyle canımızı arttıralım. Güzel sıçra. Şuna bir Q tuttursam keseceğim şimdi.
Bana rehberlik et.
Ah be, değmedi. Şu sefer değdi ama. Çok güzel. Biraz K S atmış gibi olduk ama <laughs> adamları şu an mahvediyoruz ya. Aşırı iğrenç, aşırı tilt edici bir oyun tarzımız var. Çok güzel. Şuna da şöyle can atalım. Ama o can istemiyor sanırım. Biz şöyle şuna bir tane Q atalım. üç K param var. Bitiyor mu?
Kafese sokamam.
Bitiyor. Ben şöyle bir gideyim. üç K paramı harcayayım bir. Bu oyun kesin S falan alacağız. Kayıtta bir sıkıntı yok. Gayet güzel. Şunu bir alalım. Hemen A P'ye devam. Şimdi base attık. Adamlar bir soluklansın. Burada tek başımıza aşırı güçlüyüz. Şu an Q'mu yiyen direkt mezarda. Yani direkt mezarda. Yedin mi Q'mu? Ah be. Yemedi.
Bırak, ben
Ben şöyle önce arkayı toplayayım. Şimdi yedi bu ama. Çok güzel. Onu da biz aldık. Kestin onu tamam. Helal olsun. Böyle kaçabilirsen sana attım elimi ama şu arkadaki minyonları temizleyelim. İkinci de E fullleyelim. Şuralara arada bir de tuzak atalım ya. Tuzaklarımız da var bizim.
sana rehberlik.
Ben unutuyorum. Volibear da hiç sevmem. Bu adam bizim için çok güçlü.
Volibear bayağı güçlü. Bayağı bayağı güçlü. Burada yer değiştirmişler adamlar. Güzel. Birkaç tane böyle Q atıp. Ama bu adam çok iğrenç oynuyor. Yedin onu. Çok güzel. Ölmedim, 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 ölmedim. Tek Q'ma bakar, tek Q'ma bakar, öldür. Tek Q'ma ölür. Ah be. Ya hayır ya. Tek Q'ma ölürdü. Şunları bir çekelim. Adam, ha o bizim C E O'muş. Volibear'ı yakalamak zor ya. O kaçar büyük ihtimalle. Olay botta dönüyor. Şu Volibear'ı kesmek lazım. Bir iki güzel Q'muza Volibear patates olur ya aslında. Şöyle bir uçalım hemen. Tamam, o da öldü. Güzel. Böyle saçma bir saçma bir V S'ye döndü açıkçası. Çok saçma bir V S'ydi ama işe yaradı. Şöyle ben sağa sola tuzak kurmayı unutmayayım.
Hmm, botumun en
Ne yapıyor? O adam onu kovalıyor. O adamı yakalasak güzel olur da zor. Modu çok yanlış yerde değiştirdik. W atacağım yere buraya tuzak kurdum yanlışlıkla mod değiştiği için. Önce Volibear'ı kesmek lazım ya. Volibear çok rahatsız edici. Şimdi bunu aldık. Üstüne hemen şunu alacağız.
Bu bize ya da şunu da alabilirim. Bunu da alabiliriz, bunu da alabiliriz. İkisini de alabiliriz. Bir tane de şundan alacağız zaten. Tamam, gerisi kolay. Şuraya bir gidelim. Bu voley bir sıkıntı. Bunu bir kesmek lazım. O adama biraz Q deneyelim. Önce bayağı bir Q deneyelim. Sonra biraz canını azalttıktan sonra girelim. Ama Q'muzu da yemiyor ki adam. Hadi o adamı kestik mi? Umarım keseceğiz. Ben yine çok yanlış yerlerdeyim. Yine çok içeri gittim ya. Benim arkada durup böyle sürekli Q atıp kesmem lazım. Bu adam öldü bu sefer. Tamam, sonunda artık bölüm sonu canavarı artık öldü. Şimdi şunu çıkacağım. Çünkü bayağı bir uzaktan Q atıyoruz. Bu bizim verdiğimiz ekstra hasarı bayağı bir arttırır. on beş kara hasat yüküm var. Şu an bu adamlara hiç acımam ya. bir K falan vurabiliriz diye uzaktan düşünüyorum açıkçası. Bakalım bir. Aynen, uzaktan bir K vuruyoruz. Direkt tek atabiliriz yani şeylere. Bayağı tertemiz bin vuruyoruz yani. Öldü mü o adam? Ölmedi. Bu adama bir tane Q tuttursam işin kötü tarafı buna da tutturamıyoruz yani. Ben buradan kaçayım şöyle bir.
Medeniyet.
Tamam, çok güzel. Şu an keserim. Hepsini keserim. Q tutması yeter benim için. Ah be. Minyona geldi.
Bir rakip katledildi.
Tamam.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Seriye bağladı.
Tek bir tane tutsa, bir tane tutsa bu adam öldü.
Rakip seriye bağladı.
O bir tanenin tutması lazım. O bir tane bir türlü tutmadı. Şöyle tuttu mu? Şöyle tuttu mu peki?
Buraya kadar.
Ah be. Tamam.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Atlayabilsem, atlayabilsem çok iyiydi. Şuradan atlayıp kaçabilsem çok iyiydi gerçekten. Şimdi ne kassak, ne kassak. Hiçlik değneği alabilir miyiz? Büyü direnci alan var mı? Alırız. Gayet de alırız yani. Büyü direnci alan varmış. Ama şimdilik şunu satmayalım. Önce bir bunu alalım, sonra bunu alalım. Ya da tam tersi mi yapsak? Şunu bir bitirelim. Sonra bir şunu alalım. Zaten şunu da şöyle alabiliyor muyum? Alabiliyorum.
Bir rakip katledildi.
Tamam, buna bayağı bir az para kaldı böylelikle.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Şöyle bir uzayalım. Böyle sağa sola da şey bırakalım. Tuzak bırakalım. Şu an bu adam bir tane off. Bir tane Q'm ölür diyecektim. Adam zaten mahvoldu.
Takımından biri katledildi.
Tek Q'm bin iki yüz civarı vurdu. Neredeyse ölüyordu yani.
Kulen yerle bir oldu. Bir rakibi katlettin.
Tamam, gayet güzel. Tutuşturla kestik adamı.
Medeniyet bu.
Ne oluyor? Burada bir şeyler oluyor.
Rakip aman vermiyor.
Ama bir tane düz vuruş atacağım sadece ya. Bir tane düz vuruş. Güzel. Gayet güzel. Bayağı güzel yani. Şimdi şunu çıkabiliriz. Q'm şu an bin dört yüz vuruyor.
Katledildi. Takımından biri katledildi.
Talon çok kötü sattı ya Shen'i.
Bir etti.
Talon bayağı kötü sattı. Shen'i bayağı kötü sattı. Şimdi şuraya uçup bir Q ile bir şeyler deneyelim. Ejder'e bir tane vursam büyük ihtimal bin falan vururum. Ama önce Ejder'i görmemiz lazım tabii. Geliyorsan gelme gelme. Gelme buraya. Böyle zıplaya zıplaya gidiyorum şu an. Yine, yine yanlış form değiştirdim. Ama bu sefer ölmedik. Ben şu an birini mahvedebilirim. Ama birini. Yani ikinciyi de mahvederim. O Q'nun tutması lazım.
Seni ayakta kal.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel. Yine sıçra attı ya. Hep sıçra atıyorlar ya. Hadi şeyle gidelim.
Bir rakip katledildi.
Sion'la gidelim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bana gelse de can bassa. Gelmiyor ki adam. Şimdi şöyle. Neyse o onu keser.
Takımından biri katledildi.
Kesemezse biz kuleyi alırız. Kule niye bana vuruyor?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir inhibitörü havada uçurdu.
Gayet güzel. Bu da şöyle güzel bir savaş dönse de oynasak ya. Evet, güzel bir savaş dönüyor. Uzaktan Q atıyorum sadece. Birine değdiği anda yok ederiz onu.
Takımından biri katledildi.
Tamam, o öldü.
Bir rakip katledildi.
Başka kim var?
Buraya kadar.
Adama artık çok vuramıyoruz.
Takımından biri katledildi.
Yani biz buradan topuk artık.
Bir rakip katledildi.
Çok güzel. Gayet güzel. Şunu şöyle atsam.
Takımından biri katledildi.
Öldü o.
Güvenim bana rehberlik.
Şöyle bir tane totem atalım. Şuraya atsam.
Bir rakibi katlettin. Rakip seri
Ah be, duvardan atlayamadım. Bu eş ultileri beni aşırı bozuyor ya. Şu an full itemim.
Bir rakip katledildi.
Bu arada şeyi de unutmamak lazım. Ee, çok yakınımdaki düşük canlı adamlara Q atmaya çalışıyorum.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Onun yerine Puma'ya dönüşüp tek Q atsam o da ölecek. Yani aynı şey. Ya da tutuştur atıp düz vuruş atsam zaten gece tırpanı falan patlıyor.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yani onları düşünerek oynasam daha iyi olur. O konularda bir, bir tık orada kötü oynuyoruz. Geri kalan gayet güzel.
Takımın bir kuleyi yerle bir
Zaten on dört altı on bir oynuyorum şu an. Bizim Sion'da oyun bitirmeye oynuyor. Pyke'la Shen arasında güzel bir T P diyecektim.
Takımından biri katledildi.
Hmm. Bu adam hala sıkıntı. Bunu bir an eş sandım. Dedim ne ara bu kadar kill almış. Ashe'in sadece iki kill'i var.
Bir rakip katledildi.
Şöyle bir şuraya gidelim. Şuraya bir Q atalım. Bundan şöyle bir K bir K vursam. Bir tık daha uzaklaşsak. Tamam.
Sana rehberlik.
Yine Ashe Q'sunu ben yedim ya. Yine Ashe Q'sunu ben yedim. Abi hayır ya. <laughs> Arkamdan ayı kovalıyor ya. Sıçra, ulti ne var ne yok hepsini attı. Bir tane de şundan alalım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ama oyun bitiyor sanırım burada. Çünkü Sion bayağı şu an patır patır oyun bitirmeye oynuyor.
Takımından biri katledildi.
Burada da herhalde oyunumuz bitiyor arkadaşlar.
Bir rakip katledildi.
Teşekkür ederim beni izlediğiniz için, çok güzel bir oyundu. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olmayı, videoya bir beğeni atmayı ve yorumlarda da oynamamı istediğiniz şampiyonları yazmayı unutmayın.
Bir seri
Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.